Selamun aleyküm arkadaşlar. Sürpriz bir sohbetle karşınıza geliyorum. Aslında sürpriz demeyelim de bir istek sohbetiyle karşınıza geldim. Genelde böyle ekstradan beklenmedik anda yaptığım sohbetlerin altında mutlaka flash bir gelişme vardı. Ama bu da arkadaşlar bir bakıma flash bir gelişme sayılır. Muhtemelen olabilecek bir hadiseye dikkat çekmek ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Konu son derece basit aslında. Belki öyle görebiliriz. Sizler de şunu diyebilirsiniz. Ya abi bunun için mi sohbet çektin diyebilirsiniz. Ama benim için basit olmakla birlikte hassas bir konu. Hemen bunu açıklığa kavuşturma adına geldim karşınıza. Arkadaşlar mesele şu. Benim kardeşim İstanbul'da işte bir sürücü kursu var. İstanbul'un en eski sürücü kurslarından birinin sahibi kendisi. Bu arada hani e, hadisenin gerçek olduğunu anlatmak için söylüyorum. İstanbul'da e, Ok Meydanı Perpa'nın oralarda e, Gürçelik Sürücü Kursu adı altında İstanbul'un otuz otuz beş yıllık en eski kurslarından biri. Bu arada, bu arada yeri gelmişken size de şöyle bir e, sözüm olsun arkadaşlar. Derseniz ki abi sen bu sohbeti yaptın. Orada da bir Galatasaraylı abimiz var. Madem böyle bir istekte bulundu senden, biz gidip oradan ehliyet alacağız derseniz size her türlü kolaylığı yaptırtırım. Yani Aslan Şampiyon T V'den geliyoruz derseniz zaten YouTube'da falan şeyde e, Google, nerede, internette mi, Google'da Google'da işte Gürçelik, bakın Gürçelik Sürücü Kursu diye yazın. Her türlü bilgilerini bulursunuz. Yani ehliyet almak isteyen kardeşlerimiz derlerse ki biz Ersan abinin sohbetini dinledik, geldik buradan ehliyet alacağız, bize gerekli kıyağı yap derseniz eminim e, hiç beklemediğiniz derecede güzel de bir kıyak yapar size. Bunun da garantisini vereyim. Bu arada sadece normal ehliyet değil, o iş makineleri var ya böyle kaldır indir bilmem neler yapıyorlar ya, o, onun da ehliyetlerini falan veriyor. O yüzden e, bayağı bir avantajınız olur. Yani Aslan Şampiyon T V'yi seyretmenin böyle bir ayrıcalığı olur. Hem de iki defa hem Aslan Şampiyon T V hem de Galatasaraylı kardeşim arkadaşlar, koyu mu koyu bir Galatasaraylı. Asla çoluğu çocuğu herkes Galatasaraylı. Bir torunu yarım Galatasaraylı. Onun dışında herkes Galatasaraylı arkadaşlar. Bir torun gidip geliyor. Galatasaray'la Fener arasında gidip geliyor. İnşallah yakında orada Galatasaraylı yapacaktır. Şimdi kardeşimin Galatasaraylılığını anlattıktan sonra arkadaşlar esas meseleye gelelim. Kardeşim ışımla aradı. Ne var dedim, ne oldu? Ben dedim ki herhalde sohbetler var, yeni bir şey de duydu. Hep kulağı Galatasaray'da. Galatasaray'a kim gelecek, yeni uçak indi mi, kalktı mı, bindi mi? Hep bunları kovalıyor. Bunları kovalıyor. Sürücü kursu patronu güya işi gücü transfer kovalamak, Galatasaray kovalamak falan filan. Neyse Yok dedim, yani yeni bir şey yok işte, en son Angelino geldi. Şimdi yenilerini bekliyoruz ama Galatasaray'a karşı işte bu en son yaptığım iki sohbet var, onları anlattım. Bir takım puştuklar yapılıyor dedim. O e, benim hani dilime doladığım Galatasaray'da duayen geçiren tipler var ya. Onlar da arkadaşlar sonuç itibariyle e, tanıdığı bildiği kişiler olduğu için o da bir güzel söylendi möylendi tabii. Bu kadar kolay değil tabii, bu kadar kolay söylenmedi ama bu bunaklardan kurtulamıyoruz dedi. Ötesini karıştırmayalım. Şimdi ne oldu dedim, ne var, ne istiyorsun, transfer yok ama acele etmeyin dedim ya, niye sabırsızsınız? Ya ben ondan dolayı değil işte güçlü kadromuz olsun, şu olsun, bu olsun falan filan ama bu kadronun da havası bozulmasın. Niye, kim dedim, birisi Galatasaray'ın havasını mı bozacak? Galatasaray'da on numara hava var. Abi hiç sorma ya dedi, moralim çok bozuk. Ne var? Galatasaray dedi Halil Dervişoğlu'nu alıyormuş dedi. Kim lan Halil Dervişoğlu dedim, bir anda böyle boşlukta bulundum. Var ya dedi işte dedi, eski dedi teknik direktörün dedi has adamıydı dedi. İzmir'de dedi biz dedi penaltı kazandık dedi. Hakem penaltıyı verdi, golü atacağız, Gomis gitti dedi. Herkes sevinç yapıyor. Son dakika son saniye. Fotoğrafta bu arkadaşlar. Son dakika son saniyede hatırlıyorsun dedi. E hatırlıyorum dedim. O hiç dedi sevinmedi, kulübeden kalkmadı dedi. Galatasaray kazanacak diye dedi. Üzüntüden dedi kahroldu kulübede dedim. E doğru dedim, evet ha, kahroldu. İşte fotoğraf bu. Fotoğrafa dikkatle bakarsanız göreceksiniz arkadaşlar. Adamın kılı kıpırdamıyor. Bakın Galatasaray önemli bir maç oynuyor arkadaşlar. O sıraları da küme düşme durumu falan filan da var yani. Ve Galatasaray maç iki iki devam ederken hakem son anda bir penaltı veriyor. Hakem de orada bakın dikkat edin arkadaşlar. Penaltıyı çalıyor, bilmem ne alıyor. Başka fotoğraflar var şimdi. O başka fotoğraflarda hakemin o penaltıyı çaldığı andaki sevinçler var arkadaşlar. Millet bir seviniyor bakın, herkes böyle. Siz bunu biliyorsunuz da ben bunu yine de size göstereyim. Bakın bu penaltı verildikten sonra kulübenin etrafındakiler yerden kalkıyor. Sevinç, coşku, moşku. Yani uzatmayalım. Son anda kazanılan o penaltının müthiş bir coşkusu, müthiş bir sevinci var arkadaşlar. Ama bu arkadaşın kılı kıpırdamıyor. Kılı kıpırdamıyor. Kulübede böyle oturuyor abi. Zaten maçta oynamış, çıkarılmış, bir halt yememiş. Tamam mı? Hiçbir şey oynamamış. Topa doğru düz ayağını bile sürmemiş. Gol kaçırmış, bilmem ne yapmış. Almışlar bunu dışarı. Kenarda oturuyor, kös kös derler ya. Abi aynen böyle kös kös kenarda oturuyor. Ondan sonra abicim hiç adamın kılı kılı kıpırdamıyor. Galatasaray penaltı kazanıyor. Kazandığı penaltıda herkes sevinç gösterisi yapıyor. O kulübenin diğer fotoğrafı var. Şimdi zamanım olmadığı için arkadaşlar onu arayıp çıkarmamıştım. Herkes böyle coşkuyla kutluyor. Peşinden yanılmıyorsam Gomis penaltıyı da atıyor. Galatasaray üç iki öne geçiyor.
Bu arkadaş yine abi orada böyle kös kös oturmaya ve üzüntü gösterisi yapmaya devam ediyor. Zaten benim gözümde bırakın Galatasaray'da oynamayı, Langa'da bile zor oynar. Langa'da bile zor oynar. Bakın bu kadar da ağır konuşuyorum. Galatasaray'da ne işi var? İşte eski teknik direktör bunun babasıyla, muhterem pederiyle samimiymiş. Bir de buna sekiz on milyon lira bonservis itelettireceklerdi. Allah'tan dönemin yöneticileri almadılar vesaire. Bunu Abbas ettiler, gönderdiler. Şimdi her neyse bu kişi bu kişi bir şekilde Galatasaray'ın gündemine gelmiş. Öyle diyorlar. Ben e, bir yerde bir baktım işte e, Beşiktaş'ta anlaşamadım, Galatasaray'a doğru falan filan diye böyle birileri itelemeye çalışıyor. Bakın kim bu bu futbolcuyu, bu Halil Dervişoğlu mudur, Mervişoğlu mudur, ne oğluysa, ne zıkkımın köküyse arkadaşlar, bunu Galatasaray'a getirirse, isterse Icardi kıvamında olsun, namerdim arkasında durursam. Bakın bu kadar da açık konuşuyorum. Bu adamın arkasında durursam namerdim. Galatasaray'ın attığı bir gole, kazandığı bir penaltıya attığı bir gole sevinmeyen adam benim için Galatasaray olamaz. Galatasaray formasını asla ve asla giyemez. Abi orada amaç ne? Torrent teknik direktör ya. Torrent zor durumda kalsın. Galatasaray maç kazanmasın ki hatırlarsanız o maç öncesi de o Arda Turanlar falan malum sevinç gösterileri, sarılmalar, ha kakakiler, kikikiler falan filan böyle neler yapmışlardı. Galatasaray o gün Göztepe'ye yenilsin diye dua edenler, sevinç gösterisi yapanlar benim gözümde Galatasaraylı olamazlar. Galatasaray'ın e, kapısının önünden de bunlar geçirilmemeli. Geçirilmemeli. Hele bu, hele bu gelecek abi Galatasaray'ın bu tabloyu görüyorsunuz. Bu tabloyu bana yaşatan adam tutacak Galatasaray'dan bir de para alacak, bilmem ne alacak. Bunu kim Galatasaray'a getirirse, Erden Timur'sa Erden Timur, başkansa başkan, Okan Buruk istiyorsa istesin. Ne yaparlarsa yapsınlar. Diyorum ya, Galatasaray'a gelip de Şampiyonlar Ligi final maçını Galatasaray'a oynayıp gol atacağını bile bilsem ben bu adamı Galatasaray'da şahsen istemiyorum. Kardeşim de bana bunu söyledi. Hassas bir konu. Dedim ki yarın ben buna değinirim dedim. Yok abi dedi ya, iş bittikten sonra ya alırlarsa dedi. Hemen dedi şimdi dedi bu konuyu gündeme getir dedi. Paylaş dedi. Birileri görsün duysun dedi. Biz de paylaşalım dedi. İyi tamam o zaman ben bu sohbeti çekeceğim dedim. Kardeşim çünkü madem böyle bir istekte bulunuyor ki benim de hassas olduğum bir konu. Bu adam Beşiktaş'a gidiyor. Beşiktaş'tan galiba e, ne istiyorsa bilmiyorum, bir milyon mu istiyor, bir milyon euro mu istiyor, bilmem ne istiyor falan. Yani otuz milyona yakın da para istiyor. Yan gelmiş yatmış, futbolcu demeye bin şahit lazım bu adama. Ondan sonra abicim Beşiktaş demiş ki Şenol Güneş yallah lan siktir git demiş. As, yani Tövbe tövbe ya. Ne kadar öfkeli olduğumu anlayın. Ne bir milyonu demiş. Sana vereceğimiz para beş yüz bin eurodan yukarı geçmez demiş. Üç aşağı beş yukarı bu mahallede. Zaten şeyde Şenol Güneş de diyor ki benim diyor tepemi çok attırdı diyor. Benim için o bitmiştir diyor. Şimdi bunu getirip bir şekilde bakın arkadaşlar Galatasaray'a çakarlarsa lütfen sizler de bilmiyorum. Ben Galatasaray'da ne işi var böyle iki, üçüncü sınıf futbolcunun ya? Galatasaray'ın kalitesi bizim Barış, Barış Alper elli tane bunu cebinden çıkarır. Bilmem ne oğlunu. Galatasaray'ın genç takımında bunun gibi elli tane oyuncu var. O zaman Erencan mıydı neydi o, Eren miydi neydi? Onlar niye verildi kiraya? Bu adamı geri getirecekler. Buna biri, birileri aracılık yapıyor. Bakın ben tahmin ediyorum birileri aracılık yapıyorlar. Erden Timur'u Merden Timur'u kafalamaya çalışıyorlar. Bu adam Galatasaray'a gelmemeli arkadaşlar. Galatasaray'ın attığı gole sevinmeyen bir adamın Galatasaray'da işi yok. Galatasaray'a hainlik yapanların Galatasaray'da işi olmamalı. Olursa da bunu kim Galatasaray'a getirirse abi, bu adamı kim Galatasaray'a getirirse iki elim yakasında olur. Kusura bakmayın abi. Bunun Galatasaray'da işi olmamalı. Gitsin. Beşiktaş'a mı gidiyor? Jimnastik kulübüne mi gidiyor? Suyun karşı tarafına mı gidiyor? Nereye gidiyorsa gitsin. Ama Galatasaray'a gelmesin. Zaten bak bırakın arkadaşlar Galatasaray'a gelmeyi. Bu kalitede, bu düzeyde, bu yetenekte bir oyuncunun bu yıldızlar topluluğu Galatasaray'da zaten yeri olamaz. Olmamalı da. Erden Timur, Başkan Dursun Özbek. Eğer bu adam, bu, bu, bu tip, bu tip arkadaşlar Galatasaray'a gelirse iki elim yakanızda olacak, haberiniz olsun ya. Ha diyeceksiniz ki abi senin iki elinden ne çıkar? Ben bilmem arkadaşlar. Kim Galatasaray'a böyle hainlik yapıyorsa, attığı gole sevinmiyorsa, Torrent gitsin yerine başka biri gelsin diye bir takım sinsi planların içinde yer alıyorsa benim gözümde Galatasaray formasını giyemez. Gitsin Jimnastik kulübünün formasını giysin, gitsin suyun karşı tarafındaki takımın formasını giysin. Ama Galatasaray'dan uzak dursunlar. Bunu bırakın Galatasaray'a getirmeyi, Florya hudutları içerisinde bile görürsem benim kendime göre tepkim vardır arkadaşlar. Tepkimi de her seferinde belirtirim. Okan Buruk Hoca sakın ha sakın. Bak sakın ha sakın bu adamı Galatasaray'a sokma. Bunun gibi zaten Galatasaray'ın altyapısında on beş tane oyuncu var. Bunun Galatasaray'da işi işi yok. Bu Galatasaraylı falan değil. Gitsin nerede oynayacaksa oynasın ama Galatasaray'ın kapısının önünden geçmesin diyorum. Noktayı koyuyorum. Kardeşimin de isteğini yerine getirmiş oldum böylece arkadaşlar. Diyeceksiniz ki Ne ya, istek üzerine mi? Abi istekse istek. Siz adına ne derseniz deyin. Bu adamın, bu tip, bu tipin Galatasaray, bakın abi ya. Ya Galatasaray abi penaltı kazanmış. Adamın yüzüne bir bakın ya. Hakem bile kolunu kaldırmış. Neredeyse o bile Galatasaray düşmanı hakem bile neredeyse e, bak lan sevinsene diyecek yani. Size penaltı verdim sevinsene diyecek yani. Böyle bir tip. Ben bu tipin Galatasaray'da yeri yoktur arkadaşlar. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Sizlerle de paylaşırım. Bitti. Nokta. Kardeşimin isteğini yerine getirmiş oldum ama hassas bir konuydu. Bu konu onun olduğu kadar benim için de çok önemli. Ee, bu konuyu burada e, noktalayalım. Dediğim gibi kardeşimin İstanbul'da Ok Meydanı'nda, o Perpan'ın oralarda bir e, İstanbul'un en eski sürücü kurslarından birinin sahibi olduğunu, öyle bir kurs sahibi olduğunu tekrar söyleyelim. Gürçelik, bakın unutmayın Gürçelik. Derseniz ki biz Ersan abinin en son yaptığı bu Halil Dervişoğlu mudur nedir o sohbeti dinledik. Bir zaten o, e, tepkimizi koyuyoruz. Böyle üçüncü sınıf topçuları Galatasaray'da istemiyoruz. Gitsin Şenol Güneş abisine, filozofuna gitsin. Ağlak Ahmet'ine gitsin. Ağlak Ahmet'le görüşecek, istediği parayı alamayacak. Filozof Şenol'la görüşecek, istediği parayı alamayacak. Kendini Galatasaray'a çakmaya çalışacak. Birileri araya girecek. Muhterem bu Dervişoğlu'nun pederinin muhterem dostları. Bana isim söyletmeyin, isim söyletmeyin. O zaman fena olur. Arkadaşlar Galatasaray'da işi yok. Diyorsunuz ki biz ehliyet alacağız. Bize kıyak yap. Yapacak abi. Yapacak. Kıyağın en kralını yapmak zorunda. Çünkü bu sohbeti o istedi. Biz yaptık. O da benim e, sizler gibi kardeşlerim oraya ehliyet için giderse tabii ki gereken kıyağı yapacak. Yapacak. Yapmak zorunda dedikten sonra noktayı koyuyoruz. Paylaşalım. Paylaşalım, yayalım arkadaşlar. Bu da önemli. Bir, Galatasaray'da üçüncü sınıf topçuların işi olamaz. Yıldızlar topluluğu Galatasaray'ın havasını böyle adamlar bozar. Bu adam Galatasaray'ın geçen sene golüne sevinmedi, penaltısına sevinmedi. Bunların Galatasaray'da yeri olmamalı. Bunlar başkalarının adamları. Bunlar işten pazarlıklı. Bu ve bunun gibilerin Galatasaray'da asla ve asla yeri olmamalı diyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayın. Aslan Şampiyon T V'den hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum değerli kardeşlerimiz. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.